Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Susu TV kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir oyun oynayacağız. Bakar mısınız? Ne oynayacağız? Thomas ve arkadaşları, ne kadar minnoş bunlar.
Arkadaşları.
Hadi şimdi herkes ben şunu gösterirken trenini alsın. Bakar mısınız arkadaşlar rayların büyüklüğüne? Of. Harika. Nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Oo, aman Allah'ım, tıkır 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 tıkır. Dağları denizleri aşıyor sanki bu. Aa, takıldı takıldı, kurtaralım onu. Gayret ediyor. Galiba çok ağır. Allah'ım.
Ay bu tren şeyler çok ağır.
Kaza yaptı. Kaza oldu. Thomas yardımına git hemen. Thomas gidiyor. Tıkır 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 tıkır. Thomas da biraz zorlandı geçerken. Galiba yükleri çok ağır.
Dur, dursun.
Aa, Thomas nereye gidiyor böyle? Ne oluyor bu trenlere?
Hemen ben geliyorum. Ben hastaları iyileştiren bir trenim.
Hemen gel. Hemen gel hemen.
Ben de polisim. İyileştirdim. Ben hemen
İyileşti mi? Oley. Hemen düzelsin o zaman.
raya da koyalım.
Tekrar yürümeye başladı mı? Oh.
Ay bu şeyler çok ağırmış. Birazcık ağır taşıyoruz galiba.
Bence yüklerinizi birazcık azaltın.
Bence de. Hayır, hayır, hayır.
Thomas gidiyor, geri geri gidiyor Thomas. İnanamıyorum.
Hayır.
Rusty mi Thomas'ı geri geri iten? Oy.
Ben böyle olacağım.
Galip geldi vallahi billahi.
Ben böyle daha hızlı gideceğim. Mavinin ismi hızlı.
Hızlı. Allah'ım yine takıldı. Onu oradan kurtar, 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 kurtar.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Aa, tünelden çıktı. Aa, düşecek sandım ben. Kurtar, kurtar, kurtar onu hemen, kaza olmasın tekrar.
Kaza olmasın diye hemen yolu değiştirdik.
Oh, başka bir yoldan gidiyorlar çok şükür.
Yol tamircisini hemen çağırıyorum.
Oh, Rusty de kurtuldu.
Yol tamircisi iş başında.
Dıt dırı dıt, dırı dıt dırı dıt.
Yol Tamircisi gidiyor. Hemen yolu tamir etmesi gerekiyor.
Allah'ım, Thomas'a bir şey oldu. Thomas'a yardım edin.
Tamir.
Diğerleri çok güzel ilerliyorlar. Thomas'a yardım ettiniz mi?
Hayır.
Aa! Bir tanesi uçurumdan düştü.
Hemen seni kurtarırım.
Hemen kurtarsın ekip.
Hemen
Thomas çok hızlı gidiyor. Tekrar bir kaza olmasın. Kurtuldu mu?
Hayır. Anne tamam.
Thomas hemen kurtaralım. Orada da bir tanesi takıldı. Kurtaralım onu. Koş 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 koş. Thomas çıkamıyor. Huu.
Ay ben de ocağa birazcık kömür taşıyayım.
Hadi hadi sen de kömür taşı ocağa. Thomas geliyor yalnız.
Harekete geçsin.
Hadi sen kömür taşı ocağa.
Harekete geçsin.
Ne oluyor?
Hayır, ocağın yolu kapalı.
Ne oluyor bu trenlere?
Ocağın yolu kapandı. Hadi çabuk Rusty'yi kurtaralım.
Aa, Rusty düştü.
Rusty'yi hemen geri kurtarmamız gerekiyor.
Thomas'a yardım edin, Thomas'a.
Hemen ocağa birkaç kömür bırakıp geleyim. Bıraktım birkaç kömür.
Süper.
<laughs> Birazcık eğlenceli oldu.
Huu. Aman Allah'ım, yine bir kaza oluştu sanki.
Tamam git git.
Thomas şu taraftan çıkabilir mi acaba? Aa, o da buradan geliyor.
İnşallah kaza yapmazlar.
Umarım. Bence yönünü değiştirelim tren yolunun. Bir kısmı öbür tarafa gitsin.
Tamam.
Evet, evet. Değiştirdiniz mi? Harika. Rusty takıldı.
Hayır, hayır ya. Hayır.
Yaramaz Thomas'u son anda durdurduk.
Hemen
Thomas değil. Kim o? Rusty de değil.
bilmiyorum.
Oo, minik yeşil treni son anda durdurduk. Bakar mısınız? Yaramaz Thomas yine nerelere takıldı? Yeşil tren yoldan çıktığı için bozuldu. Şimdi tamirci onu tamir ediyor.
Çırak çabuk bana birkaç alet getir. Tamam.
Tamircinin çırağı gelsin.
Hemen onu kaldıralım.
Hemen ben de çık çık çık. Tamam. Birkaç gün burada kal. Yarın evine gidebilirsin.
Peki. Teşekkür ederim. Bunlar ne işe yarıyor diğerleri? Tamirci var içinde trenleri.
Farklı farklı işlere yarıyor.
Tanıtabilir misiniz lütfen? Ne işe yaradıklarını?
Evet.
Şimdi trenlerimizi tanıyalım.
Bu kömür taşıyor.
Trenlerimiz bizim hayalimizde ne yapıyor? Lütfen anlatır mısın?
Bu kömür taşıyor.
Bakalım kömür taşıyan treni.
Kömür gibi simsiyah.
Zaten kapkara. Evet, diğerini alalım.
Diğerimiz bu.
O ne yapıyor?
Bu hız treni.
Oo.
Yani yarışmalara falan katılıyor.
Oo, tren yarışlarına.
Evet.
Sıradaki gelsin. Ben bunu tanıtmak istiyorum. Bu bizim trenlerimizin aşçısı. Bakar mısınız? Çok tontik ve çok tombiş. Çok sevimli. Harika yemekler yapıyor trenlerimize. Evet, sıradaki tren gelsin lütfen.
Bu yol tamircisi.
Yol tamircisi yolda kalanları mı kurtarıyor? Yoksa yolu mu tamir ediyor?
Yol tamir ediyor. Hem yol tamir ediyor hem de başka bozulan trenleri tamir ediliyor.
Hemen arkadaşlarının yanına alalım. Evet, sıradaki gelsin.
Sıradaki bu. Bu da kömür taşıyıcılığında.
Kömür taşıyor.
Hayır, kömür taşıyor ama taşıdıkları kömürleri bir şeyler için kullanıyor. Mesela trenlere kömürünü koyuyor. Trenlerin kömürünü koyuyor.
Anladım. Anladım. Ben bunu tanıtmak istiyorum. Bu trenimiz ne yapıyor dersiniz? Tahmin olan var mı?
Değil mi?
Hayır, çiçekleri suluyor ve çiçeklerin bakımını yapıyor.
Oo, bayağı iyi bir tren.
Rengi de çok güzel. Evet, şimdi sıradaki trenimize gelsin sıra. Bunu yerine bırakalım. Evet, seçelim seçelim. Hangisi olsun, hangisi olsun? Hangisi olsun, hangisi olsun? Getir bakalım.
Bu bir
Ya ben hepsine Rusty diyordum. Asıl Rusty buymuş. Özür dilerim Rusty. Rusty ne yapıyor evimizde?
bütün trenleri tamir ediyor.
Bütün trenleri tamir ediyor. Aferin Rusty sana. Bu trenler ne iş yapıyor acaba? Görevleri nedir acaba?
Bu doktor, bu da hemşire.
Ay, sağlık ekibi. Teşekkürler. Bu ara koronadan korunuyorlar değil mi?
Evet.
Herkes maskesini takıyor mu?
Takıyor.
Sosyal mesafe.
Koruyor.
Harikasınız.
Sıradaki trenimizi alalım. Sıradaki trenimiz.
Bu bir su taşıyor.
Su taşıyıcı bir tren. Yangınlarda mı? Merhaba, çok tatlısın.
Hayır. Trenlere su ver koyuyor.
Trenlerin içine su koyuyor. Evet. Şimdi diğer treni de tanıtabilirsin.
Bu bir yangın söndürüyor.
Yangın itfaiye treni mi? Buradaki de galiba.
Bu bir araba.
Merdiveni de var. Bakalım. Ekipmanları da var. Yangın söndürücü bir tren. Harika. Diğer trenimiz gelsin hemen.
Bu buranın, yani bütün trenlerin müdürü.
Ay, gözlükleri de var, inanamıyorum. Tam bir müdür. Müdür bey, sizi yerinize alabilir miyiz?
Tamam. Ben gelebilir miyim?
Tabii ki.
Ben bildiğiniz Thomas'ım. Bir numaralı trenim.
Merhaba Thomas.
Merhaba, ben bütün işleri yapabilirim. Bana bütün işleri veriyorlar.
Seninle tanıştığımıza memnun olduk Thomas.
Görüşürüz. Merhaba, ben Thomas'ın büyük babasıyım. Yani büyük baba Thomas.
Oo, Thomas'a ne kadar da benziyor büyük baba Thomas. Bakar mısınız? İkisi de bir numara mı yoksa?
Evet, ay özür dilerim.
Aa, tanıştığımıza memnun olduk büyük baba Thomas.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu bizim tren ailemiz. Bunlar da minik vagonlarımız.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Unutmayınız.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.